Evet, büyük an geldi çattı. Büyük derbi bugün saat 20.00'da oynanacak. Galatasaray Fenerbahçe karşılaşması. Evet, Erzincanlı bu konu hakkında neler söyledi? Skorları aldık ve yabancı hakem hakkında neler söyledi? Erzincanlı'ya mikrofonlarımızı uzatıyoruz.
Galatasaray Fenerbahçe maçı hocam direkt Ultra Aslan diyoruz.
Kaç kaç olur?
3-1 Galatasaray.
Peki bu yabancı hakem konusunda ne söyleyeceksin?
Yabancı hakemi getirmemeleri yani bence normal bir şey değil. Türk hakemleri varken Türk hakemlerine bence yönelik olursa daha iyi olur.
Peki.
Her zaman her daim Ultra Aslan diyoruz.
Teşekkürler.
Yani berabere kalır diye düşünüyorum.
Peki bu yabancı hakemler hakkında ne söyleyeceksin?
Bence 10 numara oldu.
10 numara.
Evet.
Neden?
Ama daha çok Fenerbahçe açısından iyi oldu. Çünkü bana <laughs> sorarsanız hani Galatasaray hakem açısından bu yabancı hakem için onlar için bir dezavantajdır.
Evet.
Çünkü onlar yani şimdi eğer objektif bir şekilde bakarsan her zaman Türk hakemlerini kullanıyorlar.
Evet.
Bir nevi aslında Türk hakemleri de onlardan yana oluyor.
Galatasaray Fenerbahçe maçı ne olur?
Bence 2-1 Galatasaray kazanacak abi.
Sence?
3-1.
3-1. Peki bu yabancı hakem konusunda ne söyleyeceksiniz?
Yabancı hakem konusunda Türk hakemlerine bir Galatasaray olarak ben de güvenmiyorum açıkçası. Bence doğru olan buydu. İzleyip göreceğiz. Bu akşam kazandığımız takdirde Fenerbahçelerin hep Türk hakemlerinden yakındığının da bu akşam son bulacak.
Evet.
Gerçekleri bu akşam zaten herkes görecek.
Peki, sen ne söyleyeceksin?
Kazanacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Yani bu kadar. Kazanacağız.
Peki.
Ne zaman Fenerbahçe ümitlense her zaman Okan Buruk çıkıp yendi. Yine yeneceğini düşünüyorum.
Galatasaray bu sezonda şampiyon olur Allah'ın izniyle.
Galatasaray Fenerbahçe maçı ne olur?
Abi 3-1 Galatasaray.
3-1 Galatasaray.
Evet. 2-1 Galatasaray abi.
3-2 Fener abi.
Fenerbahçe. Peki bu yabancı hakem konusunda ne söyleyeceksin?
Bence yani hep Fenerbahçe'nin işleri abi ya.
<laughs>
Onlar şey yapıyor. Gerek yok, her türlü yeneceğiz.
Abi daha güzel yani maçın sonunda yabancı hakem polemiği, Türk hakem polemiği olmayacak. Kazanan kazanmış olacak hani bir şekilde.
Evet, güzel.
Bakacağız abi, bilmiyorum artık.
İnşallah Galatasaray alır diyelim ya. Evet.
Peki.
Ya çok ne bileyim. <laughs> Çok Bence iyi oldu.
İyi mi oldu sence?
Sürekli hakemin bizi tuttuğunu falan düşünüyorlar çünkü. Artık bu maçtan sonra söyleyecekleri bir şey kaldığını da düşünmüyorum.
Tamam.
Bakalım.
Teşekkür ederim.
Galatasaray 2-1 yener gibi geliyor bana.
2-1 alır Fener.
Fenerbahçe alır.
Aynen.
Peki yabancı hakem hakkında ne söyleyeceksin?
Yani doğru bir karar.
Doğru bir karar.
Aynen öyle.
Peki.
Abi biz garanti alırız.
Siz kim?
Galatasaray abi.
Galatasaray. Peki yabancı hakem?
Yabancı hakem yok abi ya, yalan söylüyor.
Ya oğlum Getirdiler ya, onu soruyor.
Doğru değil mi?
Bilmiyorum.
Abi ben 1-1 biteceğini düşünüyorum. Bir Osimhen penaltı atar, bir de En-Nesyri'nin golünü bekliyorum.
Evet.
Yabancı hakem konusunda da yani bence çok gerekli bir karar değildi.
Evet.
Sistemin yine değişmeyeceğini düşünüyorum.
Peki.
Galatasaray alır. Fener almaz.
Galatasaray Fenerbahçe maçı ne olur?
2-1 Galatasaray abi.
Evet.
Aynen.
Peki bu yabancı hakem konusunda ne söyleyeceksin?
Vallahi bir şey söylemeyeceğim abi. Bizim hakemden yüzümüz gülmedi zaten <laughs> Beşiktaş olarak. İkisi de zaten birbiriyle aynı.
Ben de Fenerbahçe alamaz diyorum yani.
Alamaz diyorsun.
Alamaz diyorum.
Peki,
Ne zaman böyle çok ümitlensek olmuyor ya. <laughs> 1-0 falan diyorum ama ben çok gol geçmez diyorum.
Peki yabancı hakem yönetecek maçı?
Olur oğlum, niye olmasın, olur işte.
Beraber. Beraber. Yabancı hakem yönetecek maçı. Onlarla alakalı ne söyleyeceksin?
Karşıyım.
Karşısınız. Olmaması gerekiyor değil mi?
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Abi Galatasaray bence %100 yener.
Yener. Sence?
Yener. Abi Galatasaray alır. Abi bence de alır.
Peki.
Abi şimdi eğer tahminde bulunursam Galatasaray alabilir.
Maç tahmini alalım.
Abi 3-1 Fenerbahçe.
Peki. Bu yabancı hakem konusunda ne söyleyeceksin?
Abi doğru olanı yaptılar. Galatasaray kullanıyordu.
He.
Gerçekten kullanıyordu. Hatalardan sonra doğru olan oldu.
Tamam.
Yabancı hakem konusunda. İnşallah Fenerbahçe 3-1 yener.
Peki bu akşam Galatasaray yenerse yabancı hakem ne olmuş olur?
Hata yapmadığı sürece Galatasaray'ın yenmesinin önemi yok zaten.
Tamam. Yeter ki hakem doğru olsun.
Hakemler doğru olsun, Türk hakemi olsun gerekirse.
Evet. Skor alalım.
Abi 3-1 Fener yener bence.
Şimdi sen?
3-2 Galatasaray. Galatasaray 6-3 yediyse Fener alır.
Tamam sen?
3-1 Galatasaray yener.
Tamam, teşekkür ettik.
Galatasaray 2-1 alır.
2-1 alır.
Ha, Fenerbahçe Galatasaray mı?
Evet.
Koyar geçeriz. Bu kadar basit.
Kim?
Galatasaray tabii.
Galatasaray.
Osimhen, sadece Osimhen'e güveniyorsun.
Tamam.
Başkaları
Abi ben Morata'yla Osimhen'e güveniyorum.
Yabancı hakem konusunda iyi, güzel olmuş. Çünkü biz gene yenersek diğer haksızlık ya hakem aldılar derdi, güzel olmuş.
Şikeciler var abi. Şikeciler var.
Hakem Ali Koç'un arkadaşı abi.
Ha.
Evet abi.
Osimhen'le Şalay atar. Osimhen'le Şalay.
Tamam. Evet, sence?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe kaç kaç?
Yani 3-2 falan.
3-2.
Bence de Fenerbahçe.
Tamam. Gel. Kaç kaç yeneriz?
Hangi maç?
Galatasaray Fenerbahçe.
2-0.
Hangisi?
Galatasaray yener.
Sence?
3-1 Galatasaray.
Sence?
Abi 2-1 Fenerbahçe, En-Nesyri 2 tane atar.
Tamam.
Abi bence Fener 2-1 alır.
Evet.
Ama abi en büyük Beşiktaş.
Beşiktaş.
Ya abi. Allah kime nasip ederse o yensin.
Galatasaray Fenerbahçe maçı bir skor ver bakalım kim yenecek?
Hakkan hayırlısı. Kimi tutursan o kazansın.
Evet. Tamam, teşekkür ederim.
Hadi.
<laughs>